Yozgat İl Genel Meclisi Jeotermal ve Su Kaynakları Komisyonu Başkanı Abdulbaki Karataş, Çayıralan ilçesine bağlı köylerde içme suyu şebeke hatları ve içme suyu depolarının son durumu hakkında meclis üyelerine bilgi verdi. Karataş, 2023 Mali Yılı İl Özel İdaresi Yatırım Programı kapsamında ilimiz Çayıralan ilçesine bağlı köylerde şebekesi olmayan köyün bulunmadığı, 11 köyde monopomp sistemi ile köyün içme suyu şebekesine su sağlandığı, diğer köylerde içme suyu şebekesinin cazibeli olarak geldiği ve depolara aktarıldığı görülmüştür dedi.
İl Genel Meclis Başkanlığı'na rapor. İl Genel Meclisi'nin 5 Ocak 2024 tarihinde yaptığı birleşim toplantısında Meclisin 22 sayılı kararıyla komisyona havale edilen ve konusu ilimiz Çayıralan ilçesine bağlı köylerin içme suyu şebeke hatları ile içme suyu depolarının genel durumları hakkında gerekli inceleme yapılarak rapor halinde meclisin bilgine sunulması hakkındaki önerge komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuz 22-26 Ocak 2024 tarihlerinde Abdulbaki Karataş Başkanlığında Başkan Vekili Muhtat Erdem ve üyeler İrfan Coşkun, Hüseyin Lale ve Abdülkadir Sungur'un hazır bulunmasıyla gerekli inceleme yapılmıştır. Yapılan inceleme neticesinde 2023 yılı mali yılı İl Özel İdaresi Yatırım Programı kapsamında ilimiz Çayıralan ilçesine bağlı köylerde şebekesi olmayan köyün bulunmadığı. 11 köyde motopomp sistemi ile köylerin içme suyu şebekesine su sağlandığı, diğer köylerde içme suyu şebekesinin cazibeli olarak geldiği ve depolara akıtıldığı görülmüştür. İçme suyu su depolarının genel olarak durumlarının iyi olduğu, ilçeye bağlı Gülderesi ve Kaletepe köylerinin içme suyu depolarının bakım ve onarımlarına ihtiyaç duyulduğu, Karakışla köyüne ise yeni bir içme suyu deposu yapılmasına ihtiyaç duyulduğu, gerek yerinde yapılan incelemelerden ve gerekse ilgililerden alınan bilgilerden anlaşılmıştır. Meclisin bilgisini arz ederiz.